O kemalin ziyası, şuun ve sıfat ve esma ve ef'al ve asar perdelerinden geçtiği halde şu kainatta yine bu kadar hüsnü ve cemali ve kemali göstermiş. Allah'ın zatı mutlak kemaldedir. Sonsuz mükemmelliktedir. Bu sonsuz mükemmelliğin de bir yansıması ve bir tecellisi vardır. Bu yansıma ve tecelli zat-ı akdesten kaynayıp şuunat, sıfat ve isimler aşamasından geçip ta mevcudata ve eşyaya gelene kadar tabiri caiz ise bu kemalin kuvvet ve parlaklığı azalıyor. Yani bütün mevcudat ve eşyada görünen kemal ve cemaller Allah'ın mutlak cemal ve kemalinden bir nebze, bir pırıltı, bir parıltı, bir tutam mesabesinde kalıyor. Böyle iken bile bir parıltısı insanların aklını başından almaya yetiyor. Asıl menba ve kaynak olan Zat-ı İlahi'deki cemal ve kemal nasıl bir kemaldedir? Düşünmek, kıyas etmek lazım. Güneşin merkezindeki ateşin derecesiyle onun bir tecellisi hükmünde olan dünyadaki ateşin derecesi arasında nasıl bir fark varsa, Zat-ı İlahi'deki cemal ve kemal ile onun çok gölgelerden ve aşamalardan geçip eşyada tezahür eden cemal ve kemal arasında da kıyasa, kıyasa gelmez bir fark vardır. Fiil isme, isim sıfata, sıfat şuunata, şuunatta Zat-ı Akdes'e dayanır ve ondan kaynayıp gelir. Eşya, isimler, sıfatlar, şuunatlar Zat-ı Akdes arasında mukayese yapıldığı zaman nispi olarak alttan üste doğru makam olarak giderler. Eşya, isimlere nispet edildiği zaman yanında gölge gibi kalır. İsimler de sıfatın yanında aynı şekilde gölge gibidir. Sıfatlar da şuunatların yanında aynı şekilde gölge hükmündedir. Şuunatlar da Zat-ı Akdes'e nispet edildiği zaman gölge gibi kalır. Şayet isimleri Zat-ı Akdes'e nispete, nispetle düşürecek olursak Allah'ın zatının yanında gölgenin gölgesi gibi kalır. Fiildeki kemal başka, isimdeki kemal başka, sıfattaki kemal başka, şuunattaki kemal başka, en nihayetinde hepsinin menba ve kaynağı olan Zat-ı Akdes'teki kemal bambaşkadır. İnsanoğlu çok gölge ve perdelerden geçmiş, fiildeki kemale meftun olup, olup onunla sarhoş olurken aslını görmüş olsaydı nasıl bir durumda olurdu? Kaç çeşit şuunat türü var? Halikiyet, adiliyet, Gibi fiili esmaya taalluk eden başka şuunatlar var mı? Bütün fiili isimlerin arka cephesinde gerçek fail kudret sıfatıdır. Kudret tecelli ettiği yere göre isimlendirilir ve kudret de şuunata yani ilahi kabiliyetlere bağlıdır. Başka kelime olmadığı için bu şekilde kullanılıyor. Yoksa Rabbimize sığınırız. Bunların hepsi bizi aşan işler, tabiri caiz ise söyleniyor. Anlamak için, tefekkür için söyleniyor. Yoksa mukaddes manalardır. Bizim idrak etmemiz mümkün değildir. Zat-ı akdes, şuunat yani kabiliyet, sıfat, isim ve fiil şeklinde bir hiyerarşi söz konusudur. Bu halkadan birisini çıkartmak mümkün değildir. Ne kadar fiili isim varsa onun arkasında işleyen o kadar şuunat vardır. Fiili isimler sonsuz olduğuna göre ona menşe olan şuunat da sonsuzdur diyebiliriz. Şu kainat hadsiz mehasini maddiyesiyle bir manevi ve ilmi mehasinin tereşşuhatıdır. Ve o ilmi ve manevi mehasin ve kemalat elbette hadsiz bir sermedi hüsün ve cemal ve kemalin cilveleridir. Kainattaki bütün güzellik ve mükemmellikler Allah'ın sonsuz, sonsuz cemal ve kemalinden gelen sadece bir damla, bir cüz'i tecelli konumundadır. Okyanus ile damla ne ise Allah'ın sonsuz cemal ve kemali ile kainatın umumundaki güzellik ve mükemmellikler de odur. Küçük bir ışık hüzmesi nasıl güneşe işaret ediyor ise kainattaki bütün güzellik ve mükemmellikler de Allah'ın sonsuz cemal ve kemaline işaret eden küçük bir hüzme gibidir. Mükemmel fiil, mükemmel isme, mükemmel isim, mükemmel sıfata, mükemmel sıfatta mükemmel zata işaret ediyor. Bir şeyin lezzeti, hüsnü, cemali, emsal ve ezdadına bakmadan, bakmaktan ziyade mazharlarına bakar. Çok cömert bir zengin düşünelim. Bu zenginin değer ve kıymeti kendi gibi cömert ve zenginlerle kıyas edilerek tam anlaşılmaz. Ancak muhtaç ve fakir insanlara cömertlikte bulunursa o zaman tam anlaşılır. Bu zenginin zenginliği ve cömertliği çok muhtaç ve çok fakir birisi üzerinde coşarsa, taşarsa o zaman hem kendi aldığı lezzet ve ferah hem de değer ve kıymeti parlar, yücelir. Güzellik zıttı olan çirkinlikle değil tecelli ettiği mazhar ve mahalle parlar ve kıymetini ilan eder. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz hesabı gibi. Mesela biz Allah'ın sonsuz cemal ve kemalini zıttı ile değil tecelli ve tezahürüyle tanıyoruz. Yüksek vasıflardaki hakiki lezzet, güzellik, saadet ve kemal akranlarına ve zıtlarına bakmıyor. Belki tezahür ve tecelli ettiği yerlere bakıyor. Onlarla kendini gösterip ilan ediyor. Şuhut ile ittifak etmişler ki kainat mezahirinde ve mevcudat aynelerinde görülen mehasin ve kemalat bir tek zat-ı vacibil vücudun tecelliyatı kemalidir ve cilve-i cemali esmasıdır. İşte bunların icmaı sarsılmaz bir hücceti katadır. Nasıl baraj bendinin bu tarafındaki su sızıntıları veya küçük su birikintileri, su birikintileri baraj bendinin arkasında büyük bir su kitlesinin, e, kütlesinin olduğuna işaret ediyor ise aynı şekilde kainattaki bütün mükemmel eserler ve sanatlar da sonsuz mükemmellikte olan bir zata işaret edip delalet eder. Kainattaki sanatların kemalini bu zamanda fen ilimleri kat'i bir şekilde gösteri, gösterip ispat ediyor. İşte kainat ve içindeki mükemmel eserler eser sahibinin sonsuz mükemmelliğine ve kemaline işaret ediyor, onu akla ispat ediyor. Yeryüzünde parlak ve şeffaf şeyler üstünde görülen küçük ışıkçıklar nasıl ışığın kaynağı olan güneşi gösteriyor ise kainattaki bütün mükemmellikler de mükemmelliğin kaynağı olan Allah'ı gösterip ispat ediyor. Kainattaki bu sayısız ipuçlarını gören birisinin bu ipuçlarının işaret ettiği asıl kaynağı inkar etmesi mümkün ve kabil değildir. Lezzeti kutsiye, aşkı mukaddes, ferah-ı münezzeh, mesruriyeti kutsiye diye tabir edilen izni şer'i olmadığından yad, edeme, yad edemediğimiz lezzeti kutsiye, aşkı mukaddes, ferah-ı münezzeh, mesruriyeti kutsiye gibi şuunat ve e, sıfatlar Allah'a aittir. Bu sıfat ve haller Allah'ın zatına has hal ve sıfatlardır. Mahlukata verilemez. Bu hal ve sıfatların çok gölgelerden geçmiş zayıf bir tecellisi insanın mahiyetinde bulunabilir. Nasıl insan cüz'i ilim, irade, kudret gibi sıfatlarla Allah'ın külli sıfatlarına ayna ve mazhar oluyor ise aynı şekilde Allah'ın zatına münasip olan külli şuunat ve haller de de insan mazhar ve ayna olabilir. Allah için, Allah'ın için lezzet alma tabirini kullanmak uygun düşmez. Allah için lezzet alma tabirini kullanmak uygun düşmez. Zira Allah'ın lezzet alması ile insanın lezzet ve keyif alması arasında kıyasa gelmeyecek kadar azim farklar vardır. Biz kendimize ait lezzet ve keyif alma halini Allah'a izafe edersek, yani Allah da bizim gibi lezzet ve keyif alır dersek Allah'ın Mahlukata ve Allah'ı mahlukata benzetip ona kıyas etmiş oluruz ki bu bir çeşit şirk olur. İnsan için kullanabilir miyiz? İnsan ancak bir beşer olarak lezzet ve keyif alır. İnsanın Allah'a ait mukaddes ve kutsi bir şekilde lezzet ve keyif alması imkansızdır. Merhametine mazhar olanların hususan cenneti bakiyede nihayetsiz enva-ı rahmet ve şefkatine mazhar olanların derece-i saadetlerine ve tenaumlarına ve ferahlarına göre o zatı Rahman-ı Rahim ona layık bir tarzda bir muhabbet, bir sevmek. İlahir, insanın sahip olduğu duygu ve hissiyatlar her ne kadar Allah'ın şuunatının bir tecellisi, bir yansıması olmuş olsa da bu duygu ve hissiyatlar ilahi şuunatın birebir dengi, birebir karşılığı değildir. Şayet insan kendi hissiyatı ile ilahi şuunatın arasındaki fark ve imtiyazı tam manasıyla idrak etmezse şuunat meselesi marifet olmaktan çıkar. Tam aksine şirk ve ego mecrasına kayar. Hatta felsefe bu idraksizliği beslerse insanın firavun olması kaçınılmaz olur. Kainatın yüzünde haşmetle tecelli eden isimler insandaki, insanda okunaklı ve küçük boyutlarda tecelli ediyor. Ta ki insan kendi dünyasında bu isimleri rahatlıkla görüp okuyabilsin. Kainatın genelinde haşmet ve azamet ile tecelli etmeye vahidiyet, aynı tecellinin insanda küçük boyutlarda ve okunaklı bir şekilde tecelli etmesine de ehadiyet deniyor. İnsanı diğer mahluklardan üstün kılan husus bu ehadiyete mazhar olmasıdır. Allah her bir insanı adeta küçük bir alem, küçültülmüş bir kainat şeklinde yaratmıştır. Bu anlamda kendini bilen ve okuyan bir insan Rabbini de bilir ama okuyamaz da kendinde bir şeyler vehmederse o zaman insan tersi yönden bir tedenni girdabına girer. İnsanın fıtratına konulan nakış, kabiliyet ve duygular marifet açısından çok önemli bir fırsattır. Ama bu fırsat iman ve manayı harfiyle değerlendirilmez ise tam bir felaket olur. Tarihte Firavun, Nemrut misal insanların çokluğu bu gerçeğe dayanmaktadır. Bütün zihayata karşı tecelli-i kübriyayı adıl. Burada her ismin cüz'iyetten külliyete tecelli makamları nazara veriliyor. Bir insanın üzerinde tecelli eden adıl ismi ile bütün insanlığın üzerindeki haşmetli tecellisi ve hasıl olan memnuniyeti mukaddese elbette farklıdır. Külliyetli bir tecelli olduğu için memnuniyeti mukaddese de külli olacaktır. Sadece insanlara değil, bütün mevcudatta olan tecelli ise kübra bir tecelli olup Allah'ın sonsuz bir memnuniyeti Allah'a sonsuz bir memnuniyeti mukaddese veriyor. Bu tecelli makamlarını ayrı ayrı bütün isimlere tatbik edebiliriz. Rezzak ismi küçük bir karıncada tecelli ederse cüz'i oluyor. Bütün karıncalarda tecelli ederse külli oluyor. Sonra bütün hayat sahiplerinde tecelli ederse kübra bir tecelli oluyor. Bütün mevcudattaki cezbe ve cazibe kanunları muhabbettendir. Cazip, çeken Allah'ın ebedi cemal ve kemalidir. İncizap, çekilen ise insanın bu ebedi cemal ve kemalin tesirine girmesidir. Cezbe, çekilme hali ise bu cazibe ve incizap halinin insan üzerindeki coşkun halleridir. İşte insandaki huzur ve merhamet bu cezbe halinin adıdır. Derecesine göre her insanda bu hal az çok bulunur. Dış etken olmadan iç harekete geçmez. Bu kainattaki etki tepki yasasına aykırıdır. Yani insanın içindeki huzuru tetikleyen dış bir etken lazımdır ki bu da Allah'ın ebedi olan cemal ve kemalidir. Allah insan vicdanına bir incizap kuvveti koymuştur. Çekilme duygusu koymuştur. Nasıl radyonun alıcısı bir verici dalgayı hissettiği zaman hemen algılar ve vericinin ne olduğu hususunda ve yayın faaliyeti hakkında aygıtımıza bilgi ve veri aktarır. Biz de o veri istasyonunun mesajını dinleriz. Aynı şekilde insanın vicdanındaki çekilme kabiliyeti de, yani incizap da cazibedar bir hakikati, yani Allah'ın sonsuz isim ve sıfatlarının nihayetsiz tatlı çekiciliğini algıladığı zaman hemen algıladığı bilgi ve veriyi kalbe ve akla aktarır. Biz de o cazibedar hakikat hakkında malumat e, sahibi olmuş oluruz. İşte bu çekme, çekilme sürecinin tamamına muhabbet deniyor ya da çekme ve çekilme muhabbetin bir sonucu, bir neticesidir. İnsan aşık olduğu bir şeye karşı sürüklenir, ona doğru çekilir demektir. Çekme ve çekilme muhabbetin somut bir remzidir. İşte şu nihayetsiz kemalatı muhabbet, vahidiyet ve ahadiyet dairesinde Zat-ı Zülcelal'in kendi esma ve mahlukatıyla hasıl olur demek. O daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Allah'ın kemal ve güzelliğini idrak etme hususunda vahidiyet ve ahadiyet olmak üzere iki usul vardır. Vahidiyet Allah'ın kemal ve cemalinin bütün kainat üstünde azametle tecelli ve tezahür etmesidir ki bu tecelli ve tezahürü her kalp ve her akıl ve kalp bütünüyle ihata edemez. Anlamak ve ihata edebilmek için kainat kadar bir göz, şuur gerekir ki bu çok büyük zatlara müyesser bir durumdur. Ehadiyet ise Allah'ın sonsuz kemal ve cemalinin bir cüzde, bir parçada, bir eşyadaki tecelli tecelli ve tezahürüdür ki bu tecelli vahidiye nispeten okunaklı ve minyatür olduğu için her akıl ve kalp bu tecelli ve tezahürü, tezahürü rahat-ı kalp ile okuyabilir. Ehadiyet dairesinde okunan kemalden hasıl olacak muhabbet, vahidiyetin küçük bir modeli olmakla birlikte vahidiyetin azamet ve büyüklüğüne yetişemez. Bu iki usul dışında kemal ve muhabbet yakalanamaz. İnsan mahlukat ve esmadaki kemali görmeden hakiki kemale ulaşamaz. Allah'ın mutlak kemalinin dairesinden başka kemal düşünülemez. Zira bütün kemaller onun mutlak kemalinden çok perdelenen, çok perdelerden geçmiş, zayıf, çok perdelerden geçmiş, evet, zayıf bir tecelli ve gölgesi hükmündedir. Yani kainattaki bütün kemaller onun mutlak kemalinden geliyor ve ona işaret ve levhalık vazifesini görüyor. İnsan direkt Allah'ın cemal ve kemalini idrak edemez. Ancak sebepler ve tecelliler aracılığıyla idrak edebilir. Mahlukat aynası olmadan insanın direkt Allah'ın cemal ve kemalini bilip görmesi mümkün değildir. Hatta bu noktada kainat, huriler, cennet de Allah'ın sonsuz cemal ve kemaline işaret eden birer emare, birer ayna niteliğindedir. İnsan bu emare ve aynalara bakarak Allah'ın sonsuz cemal ve kemaline intikal edebiliyor. Bu aracılar olmazsa insan marifet kazanamaz. Eşyanın hakikati de ilahi isimlere dayanır. Tıp ilminin hakikati Şafi ismine dayanır. Gıda ilminin hakikati Rezzak ismine, düzen Nazım ismine isnat ediyor. Demek o daire haricinde tevehhüm olunan kemalat, kemalat değildir. Eşyanın haşa Allah'tan bağımsız kendine ait bir cemal ve kemali yoktur. Bütün cemal ve kemaller ilahi zat ve isimlerden süzülüp gelmektedir. Eşya sadece bu cemal ve kemalleri aracı ve aynadırlar. Eşyanın kendi başına bir cemal ve kemali yoktur. Yani cemal ve kemali Allah'tan bağımsız düşünmek ya da eşyaya ait bir özellik olarak tasavvur etmek batıl, tasavvur etmek batıl bir zan ve tevehhümden başka bir şey değildir. İnsanlar ilahi vahyi bırakıp kendi aklına itimat ettiği zaman kainat ve eşyanın ilahi cemal ve kemale işaret eden birer ayna, birer emare, birer levha, birer aracı olduğunu inkar edip cemal ve kemali eşyaya ait zannediyorlar. Bu yanlış. Dünyanın ahirete bakan yüzüne rahmetin mezheresidir. Mezhere bütün çiçeklerin temsil edildiği küçük bir bahçedir. Botanik bahçesi gibi. Botanik bahçesi özellikle bitki grupları arasındaki akrabalık ilişkilerini yansıtır. Canlı bitki koleksiyonudur. Bitki alemi hakkında bize malumat veren küçük bir vitrin gibidir. Dünya hayatı da ahiret hayatının ve o hayatta mazhar olacağımız nimetlerin reklamını ve vitrinliğini yapan bir mezheresidir. Allah'ın rahmetiyle dünyada mazhar olduğumuz nimetler, ahirette asıl mazhar olacağımız nimetlerden bir tutam, bir demet, bir tutam, bir demet, bir numunedir.
Dünyanın birinci yüzü olan Esma-i Hüsna'nın aynası olması ile marifetullah arasında, ikinci yüz olan ahiretin tarlası olması ile de ibadet arasındaki ilişki nasıldır? Allah'ı tanımak ve ona gereken tazim ve hürmeti hakkıyla göstermek ancak onu ancak isimleriyle tanımakla mümkündür. Marifetullah'a esma, esmaya da tecellileriyle ulaşılır. Bu yüzden dünya mektebinde esma okuyamayan insanlar marifetullah'a erişemezler. Evet, dünya Allah'ın isim ve sıfatlarının talim edildiği bir fakülte olması noktasından bir mekteptir. Ve dünyanın bu yüzündeki kazanımlar baki ve daimidir. Yani insan bu dünya fakültesinde Allah'ın isim ve sıfatlarını güzelce talim edip güzel bir şekilde hayatına yansıtır ise bu ahirette ona sonsuz bir ihsan ve makam olarak dönecektir. Ne mutlu dünyayı Allah'ın isim ve sıfatlarını talim edilen bir üniversite olarak görenlere. Dünya aynı zamanda ahiretin bir mezraa ve tarlasıdır. İnsan bu dünya tarlasına iyilik ve ibadetleri ekerse ahirette de ebedi bir cennet olarak mahsul kaldıracaktır. Dünyanın bu yüzü de boşa gitmiyor. İnsan dünya tarlasında ne kadar ibadet ekerse ahirette o nispette mahsul kaldırır. Ayrıca ibadetin en büyük kaynağı ve saiki, saiki marifetullah'tır. İnsan Allah'ı ne kadar iyi tanıyor ise o kadar arz ibadette bulunur. Yani marifet ile ibadet arasında sıkı bir ilişki mevcut. Dünya ve kainat Allah'ın isim ve sıfatlarının talim edildiği bir mekteptir. Bu yüzü ile dünya ve kainat güzeldir, övülmeye ve sevilmeye layıktır. Dünya ve kainat ahiretin kazanıldığı bir yer, bir tarla olmasından dolayı bu yüzü ile de güzeldir ve sevilmeye layıktır. Dünya ve ahiretin bir de üçüncü yüzü vardır ki Allah'ı ve ahireti unutturan günah ve dalalete davet, davet eden yüzüdür. Bu yüzü ile dünya zararlı ve faydasızdır. Dünyanın üç yüzü vardır. Birisi mektep yüzü ki bu mektepte Allah'ın isim ve sıfatları talim edilir. Bu yüzüne küsmek ve darılmak olmaz. İnsanın en mühim gayesi Allah'ın isim ve sıfatlarını talim edip hayatına tatbik etmesidir. İşte dünyanın bu yüzünde bu mana hakimdir, küsülmez ve yüz çevrilmez. Dünyanın ikinci yüzü mezradır. Yani ahiret hayatının tarlası hükmündedir. Bu yüzde insan ahiret alemi için gerekli olan azık ve mahsulü temin eder. Burada eker, orada biçer. Dünyanın bu yüzünü de terk edip küsmek olmaz.
Zira bu yüzde bu yüzde dünya ahiretin vasıtası ve direğidir. Üçüncü yüzü ise mel'abegahtır. Mel'abegahtır. Oyun ve eğlence yeridir. Dünyanın bu yüzü nefis ve heva için bir oyun yeridir. Bu yüz tehlikeli ve küsülmesi gereken bir yüzdür. Zira insanları gaflet ve dalalete atan hep bu yüzdür. Allah ve ahireti unutturan yüz bu yüzdür. İşte insan bu yüze var gücüyle küsmesi, işte insan bu yüze var gücüyle küsmesi ve onu terk etmesi gerekir. Şayet insan terk etmezse Allah bazı musibet ve hastalıklarla küstürür ki bu dünyanın insana küsmesi demektir. Dünyanın insana küsmesi kaderden atılan ikaz ve ihtar taşlarıdır. Allah sevdiği kullarına dünyayı zindan ederek küstürür. Mümin dünyanın üçüncü yüzüne hiç bakmamalıdır. Bakarsa da iman hesabını onu ilgilendiren bölümüne bakmalıdır. O zatı Alim-i Kadir kıyamet gününde adeta bir çekirdek gibi olan Acbüz Zenep üzerine cesedi insaniyi bina eder. İnsanın kuyruk sokumu denilen yerinde Acbüz Zenep denilen tohum gibi esas bir zerresi vardır. Bu zerre uçağın kara kutusu gibi zarar görmeyecek bir sağlamlığa ve mahiyete sahiptir. Allah bu asıl ve esas olan tohum gibi zerreden tekrar insanın cesedini inşa eder. Tıpkı bir damla sudan başlangıçta insanı inşa etmesi gibi feteemmel, düşün, dikkat et, incele manasına gelen bir emirdir. Başında fe takip edatıdır. Sonra hemen manalarını manalarını ifade için fiillerin başına getirilen edat harfidir. Lebbeyk, buyurunuz, emredersiniz. Benim muhabbet ve incizab, incizabım daim sanadır, başkasına değildir. Sıdk ve ubudiyetim daim sanadır gibi. Asas kelime olarak oturak yerinin yumuşağı manasına geliyor ki bir cihetle kuyruk sokumu olan acbüs zenebe işaret ediyor. Biz ifadeleri Kur'an'da Cenab-ı Hak zaman zaman zatı ile ilgili yerlerde biz ifadesi kullanır. Müfessirler bu gibi ayetlerde kullanılan çoğul kipinin azamet ifade ettiğini bildirirler. Bizden büyük olanlara hürmeten sen demek yerine siz demeyi tercih ederiz bizde. Buradaki siz ifadesi çoğul anlamında kullanılmadığı gibi tek olan Allah hakkında bazı ayetlerde geçen biz ifadesi çokluk anlamına gelmez. Dikkat edilirse Cenab-ı Hakk'ın biz dediği yerlerde sebeplerin kullanımı da söz konusudur. Mesela üste verilen ayetlere baktığımızda Kur'an'ın indirilişi ve insanın yaratılışı anlatılmaktadır. Bazı ayetlerde Kur'an'ın indirilişi ve insanın yaratılışı anlatılmaktadır. Kur'an'ın indirilmesinde Hazreti Cebrail aleyhisselam, insanın yaratılmasında ise anne ve babası sebep olarak görev yapmaktadır.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de her zaman ben yerine biz diye hitap etmiyor. Ayetler hep bu şekilde sıralanmıyor. Yerine göre ben, mevzun gelişine, meselenin anlatışına göre hitap tarzları da değişiyor. Yüce Rabbimiz kendi zatından ben manasına gelen zamirle, zamirlerle ifade etmektedir. Bu, evet, doğrudan Cenab-ı Hakk'ın zatıyla ilgili olduğu ve arada hiçbir vasıta kabul etmeyeceği görülür. İşte Allah'ın ben diye hitap ettiği ayetlerin büyük, büyük ekseriyeti hep zatıyla ilgilidir. Biz diye hitap edilen ayetlerde ise umumiyetle arada bir vasıta vardır. Kur'an'ın indirilmesi gibi. Bütün ayetler vahiy kanalıyla indirildiğine göre burada Allah ile peygamber arasındaki vasıta bir melek olan Cebrail aleyhisselamdır. Cenab-ı Hakk'ın kendi azamet ve kudreti, uluhiyet ve kibriyası ile hitap ettiğini belirtmişler müfessirler. Cenab-ı Hak Esma-i Hüsna'sını ve sıfatlarıyla birlikte hitap ederek kendi büyüklüğünü ve celalini bildirmektedir. Kalplerin feyzi için ne yapılabilir? Ruhun gıdası hangi isimdir? Rahim ismi diyebilir miyiz? Allah insan fıtratını ve mahiyetini her yönüyle kendi isim ve sıfatlarına hem muhtaç hem de ayna olarak yaratmıştır. Bu yüzden insan hem kalben hem de ruhen Allah'ın her ismine ve sıfatına muhtaçtır. Her isim ve sıfat manevi duygularımıza gıda ve besindir. Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine uygun bir hayat yaşayabilirsek o zaman kalp feyizlenir, ruh gıdasını alır. Bu hususta yani latife ve duyguların gıdalanıp feyizlenmesinde sünnete ittiba etmek en âlâ gıda ve en mutmain feyizdir. Rahman ve Rahim isimleri insan mahiyetinde en parlak tecelli eden iki isim olmasından Rahim ismine ruhun gıdası nazarı ile bakılabilir. Kalp de ancak marifet ile feyizlenir. Kur'an içinde geçen bir kelime veya cümle Kur'an'ın umum manası ve esası ile çelişiyorsa o kelime başka manaya tevil ve tefsir olunur. Kur'an içinde geçen biz ifadesinin başka ilahları çağrıştırması kesinlikle Kur'an'ın umum ve esasına zıt bir mana ve çağrışım olur. Vasıtaların devreye girmesinden dolayı cem sigası kullanılıyor.
Biz tabirinde sadece sebep ve vasıtaların varlığı kastedilmiyor. Bazen biz tabiri insanları benlik hissinden vazgeçirmek, terbiye misal olsun diye ifade ediliyor. İbadına kullanılan cem sigası kullar içinde bir kul anlamındadır. Bu ifadesindeki cem ile buradaki cem başkadır. Yani sebep ve vasıtalar manası buraya tatbik edilemez. Bu sebepler vasıtaları nazara alarak biz denilmesi biz tabirinin çok hikmet ve manalarından sadece birisidir. Bu hikmeti de bütün biz ifadelerine tatbik etmek, biz ifadelerine tatbik etmek doğru olmaz. Zira her kelimenin söyleniş makamı farklılık arz eder. Onun için kim demiş, kime demiş, hangi makamda demiş prensibiyle meseleye bakmak gerekir. Zat-ı Akdes bile biz diye hitap ediyorsa hiç iktidar ve sermayesi olmayan insan da haddini bilsin anlamında bir terbiye metodu olarak da düşünülebilir.